Maddeyi oluşturan taneciklerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamına maddenin iç enerjisi denir. Sıcaklıkları farklı iki madde temas ettirildiğinde sıcaklığı fazla olan maddeden sıcaklığı az olan maddeye iç enerjinin aktarılan kısmına ısı enerjisi denir. Isı aktarımı maddelerin sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder. Isı bir enerji türü olup direkt ölçülemez. Ancak alınan ya da verilen ısı kalorimetre ile hesaplanabilir. Sıcaklık maddelerin molekül başına düşen ortalama hareket enerjilerinin bir göstergesidir. Sıcaklık bir enerji türü değildir. Sıcaklık termometre ile ölçülür, birimi Celsius'tur. Günlük hayatta ısı ve sıcaklık kavramları karıştırılarak birbirinin yerine kullanılmaktadır. Örneğin, yarın İstanbul'da havanın ısısı 17 Celsius olacak ifadesi yanlıştır. Doğrusu şu şekilde olmalıdır. Yarın İstanbul'da hava sıcaklığı 17 Celsius olacak. Başka bir ifadeyle devam edelim. İnsanların vücut ısısı 36,5 Celsius'tur ifadesi yanlıştır. Doğrusu insanların vücut sıcaklığı 36,5 Celsius'tur şeklinde olur. Saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 Celsius değiştirmek için gerekli olan ısı miktarına öz ısı denir. Öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Öz ısı maddenin kütlesine bağlı olmayıp maddenin türüne bağlıdır. Küçük c harfiyle gösterilir. Öz ısı birimi kalori bölü gram çarpı Celsius ya da joule bölü gram çarpı Celsius şeklindedir. Deneyle devam ediyoruz. Başlangıç sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan su ve yağ özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılıyor. Deneyde sıvıların sıcaklıkları ölçüldüğünde yağın sıcaklık değişiminin suyun sıcaklık değişiminden fazla olduğu görülür. Deneydeki bağımsız değişken sıvının türü yani öz ısı, bağımlı değişken sıcaklık değişimi, kontrol edilen değişkenler ise sıvıların kütlesi ve sıvılara verilen ısı enerjisidir. Su ve yağın sıcaklık artışlarının farklı olmasının nedeni öz ısılarının farklı olmasından kaynaklanır. Öz ısıları küçük olan maddeler sıcaklık değişimlerine daha duyarlıdır. Öz ısısı küçük olan maddeler daha kısa sürede ısınır ve soğur.
İlk sıcaklıkları aynı olan maddeler son sıcaklıkları aynı olacak şekilde soğuduğunda öz ısısı küçük olan maddeler çevreye daha az ısı enerjisi verir. Sıvılı radyatörlerde su yerine yağ kullanılmasının nedeni yağın öz ısısının küçük olmasından kaynaklanır. Yağ sayesinde radyatör kısa sürede ısınarak çevresine ısı yaymaya başlar. Termometrelerde kullanılan civanın öz ısısı küçük olduğu için sıcaklık değişimlerinden çabuk etkilenir. Civa bu yüzden genleşme ve büzülme özelliği gösterir. Yeni pişirilmiş peynirli ve patatesli böreklerden peynirli olan daha kısa sürede soğur. Çünkü peynirli olanın öz ısısı daha küçüktür. Sıcak su torbalarına konan su ve alkolden suyun öz ısısı büyük olduğu için dışarıya daha fazla ısı aktarır. Kütleleri farklı aynı tür sıvılar özdeş ısıtıcılar ile ısıtıldığında kütlesi az olan sıvının sıcaklık değişimi daha fazla olur. Sıvılara eşit miktarda ısı enerjisi verildiğinde kütlesi az olan sıvıda ısı enerjisi daha az tanecik tarafından paylaşıldığı için son sıcaklığı daha fazla olur. Bir deney ile devam edelim. Kütleleri farklı aynı tür sıvılar özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılıyor. Isıtma işlemi bittiğinde kütlesi az olan sıvının sıcaklık değişiminin daha fazla olduğu gözlemlenir. Deneydeki bağımsız değişken sıvının kütlesi, bağımlı değişken sıcaklık değişimi, kontrol edilen değişkenler ise sıvının türü ve verilen ısı enerjisidir. İlk sıcaklıkları aynı olan aynı tür sıvılar son sıcaklıkları aynı olacak şekilde soğuduğunda kütlesi büyük olan sıvı çevresine daha fazla ısı enerjisi verir. Farklı miktarlardaki özdeş sıvıların sıcaklık değişimlerinin eşit olabilmesi için kütlesi fazla olan sıvıya daha fazla ısı enerjisi vermek gerekir.